Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte kulübümüzdeki arkadaşlarımızla oynayacağız. İlk hesabımdayım ve ilk kulübümüzdeyiz. Arkadaşlar 1 milyonu geçtik zaten, çok fazlaydık. Baktık çok fazla giden arkadaşlarımız oldu. Şimdi katılımı açık hale getirdim. Diğer arkadaşlarımız da gelsin diye. Şöyle bir hazır verelim. Diğer arkadaşlarımız da hazır verdi. Çift hesaplaşma oynuyoruz. Ve ortada bir sürü şey gördüm. Sen söyle onun ismini. Aa, bu ne? Enerji yükü gördüm. Abi şunları bir alalım biz. İki taneyi aldık, güzel. Hemen ortaya saldırabilirsek eğer güzel işler çıkabilir. Abi ben vururum sizi. Vururum da ölürüm herhalde burada. Kaç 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 kaç. Şeyli var burada. Tamam 600'e abi buraya gelme, buraya gelme. Hayır hayır, kaç kaç kaç. Abi burada inanılmaz ya. Rival düşman belledi bizi hemen orada. Kim olduğunu bilmiyorum ama iki taraftan da bastırınca tabi sıkıntıya geçti. İzlemeye bakalım. Abi Sosijopi 8, Furkan 8. Çok iyi. O kral aldılar. 10'a 10. Çok iyi. Bakalım dostluk yoksa ve GS Aslanı derken burada GS Aslanı alacak mı? Oo, Furkan'la oynayacağız. Furkan, tebrik ediyorum. Gerçekten güzel bir galibiyet aldın. Sosijopi'yi de tebrik ediyorum burada. Furkan hemen şöyle bir gel buraya. Hemen buradan kim diyelim abi? Şöyle bir karıştıralım. Hemen durduğumuz zaman kim çıkacak? Aa, Bull çıktı. Tamam, Bull'la yapıyoruz abi bunda da. Karıştırdık. Bir anda hazırımızı verdik. Diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını bekliyoruz. Bir taraftan da bakalım ne olacak diyelim. Şöyle bir durduralım. Evet, ikinci oyunda birlikteyim arkadaşlar. Şuradan hemen bir tanesini alalım abi. Nerede o? Şunu alalım. Şunu aradan bir çıkarmamız gerekiyor. Çünkü bir tane bir tanedir yük. Şuradaki yükü de alacağım. Yukarıdaki. Furkan al abi. Tamam, güzel. Gel RDNS'ye. Oo, bu arada arkadaş olmak istiyorlar. Şöyle yapalım. Abi facia gel gel. Facia gel, buradayım. Faciayı aldı adamsın. Çok iyi, gitme gitme Furkan, gitme, orada alırlar. Abi gel buraya gel. Hasan geldi. Bu arada bizi sıkıştırdılar abi. Bura ne? Bu arada şeyi de yanlış aksesuarı seçmişim. Daha doğrusu aksesuarı seçerken buradan kaçmam gerekiyor. Hemen bir cam bastık ama abi burada ne ya? İnanılmaz ya. Oradan çıkamayacak bizim adam herhalde ya. Abi inanılmaz. 3-4 tane adam birden orada bizi sıkıştırıyor abi. İnanılmaz ya.
Kaçacak yer bulamadık orada. Ne yazık ki. Oradan çıkamadık. Bu arada kim var? RDN siyah. 8 tane var. Oo, inanılmaz. Diğer o 6 tane dostluk yoksa. Denilen arkadaş da var. Burada Amber'in benzini var sanırım. Burada kimin bilmiyorum ama. Hemen şöyle bir Leon, 6 tane Leon da var. Burada kim varmış? Sosijopi 1. Bakalım şöyle bir. Dostluk yoksa diyor. RDN siyah 8 tane var. O RDN siyah iyi işler çıkartabilir derken birisini daha aldı. 9 oldu. Tamam, onu da aldı. RDN o dostluk o orada. Vay be. Kral ve facia ikilisi. Bakalım kimler alacak buradan. Bakalım şöyle bir. Kral ve facia. Aa bakalım. Oo! RDN siyahın çok az canı var. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kral ve facia. Facia ile oynayalım şimdi. Facia ile oynayalım. Buradan kimi seçelim? Şöyle bir basalım. Şöyle hızlı bir şekilde basalım. Hop dur. Piper'ı alıyoruz. Tamam. Piper'ı alıyoruz. Tamam. Piper'ı aldık. Artık bakalım. Diğer facia da bu arada şeyi almış. Edgar'ı almış. Tamam. İkisi de yani aslında Piper bu bölüm için uygun değil ama yine de rastgele alıyoruz zaten karakterleri. Bakalım ne olacak. Rastgele karakterlerle alacağız. Bakalım nasıl olacak. Abi şu tarafa doğru gideceğim. Ben şunu alacağım. Şuradan tamam, onu sen al. Diğerini de ben alırım. Ben buradan vururum. Tamam. İki hamle de aldık zaten. Güzel. Tamam. Şuradan ben... Şurada birisi var mı? Şurada birisi olsun. Of! Vurduk. Güzel. Aa çok iyi. Aa burada düz vurmaya çalıştım ama. Abi düz de vuramadık. 3 tane yükümüz var. Tamam, 3 yük de iyidir. Güzeldir yani. Şurada birisi var mı? Yokmuş. Burada. Aa kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Hop, hayır ya, ulti tam dolmuştu ya. İnanılmaz ya, ulti tam dolmuştu. Orada zıplayabilseydim, ultiye basabilseydim orada çıkışı olmazdı diye düşünüyorum. Ama facia şimdi doğacağız, tamam. Sorun yok. 4 takım var hala. Abi burada birileri yok mu? Şurada birisi yok mu? Yokmuş. Burada birisi yok mu? Yokmuş. Burada. Abi burada da yok. İnanılmaz. Kimse yok. Tamam. Ultimiz var. Ultimizin olması iyi bir şey. Burada birileri var mı? Yok.
Burada birisi var mı? Bakalım. Tamam, yok. Şurada birisi var mı? Tamam, burada da birisi yok. Bu arada 10 yüklü birisi var burada. Abi şunu yapmak istemiştim. Hayır, hayır, hayır ya, hayır, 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 hayır. Bu arada RDN siyah inanılmaz. Şu anda kapışma mı var? Evet, tamam. Kimle kim oluyormuş bakalım ona da. RDN siyahla kral var. O kral. Oo, bir de kralla oynayalım. Kral nasıl bir kralsın sen? Helal olsun. Bir de kralı alalım. Şöyle bir değiştirelim. Burada şey yapacağım şimdi. Yine aynı şekilde karıştıracağım. 5 defa basalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5. sıradaki kim? Gale çıktı. Tamam, Gale'ı alalım bunda da. Tamam, Gale'la hazır diyelim. Şöyle bir Gale aldık bunda da. Rastgele karakter değiştirerek yapacağız. Bakalım ne olacak. Diğer arkadaşlarımızın da hazır olmasını bekliyorum. Şimdi o RDN siyah Sosijopi ikilisi, o takımı hemen almamız gerekiyor. Almazsak büyük sıkıntı çıkartabilir. Şöyle diğer arkadaşlarımız hazır derse başlayacağız. Evet, başlıyoruz. Şimdi Gale ve Shelly ile birlikte. Shelly mi? Evet. Gale ve Shelly ile birlikteyiz. Şimdi Gale'la ben şuraya doğru hemen şunu bir düz vura. Abi git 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 git. Edgar git. Hasan lütfen, bu bizim hakkımız. Sen ne yapıyorsun ya? Vur şunu, vur. Abi vursana kral. Abi bir kere vursan orada alacaktık onu ya. Bir kere değdirdin de ikinci defa orada diretecektin yani. Alacaktık abi onu ya. Edgar kim oluyor ya? Neyse. Oraya DN siyahta 5 tane var. İnanılmaz, şu tarafa doğru bir abi Gale'la da şuradan ben zıplayalım ya. Tamam. Ben bu taraftan böyle geçeyim. 5 tane var abi adamda. 5 tane var, inanılmaz yani. Bak bak bak, ben buradan geçeyim dur. Heh, tamam. Kaç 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 kaç. Abi kaç. Abi iki kişiyi birden aldı ya. Adama bak sen ya. Bir ultiyle iki kişi. İnanılmaz ya. Neyse bir izleyelim bakalım diğer arkadaşlarımız ne yapmış. Yani saklanmak uygun değil zaten bu haritada. Bakalım ne olmuş diğer bakalım. O hesaplaşma olmuş. Bu arada Furkan ve Facia. Vay be. Bu ikili de bayağı iyi oynuyor. Şimdi diğer arkadaşlarımızdan alacağım. Kimle oynamamıştım onu bir düşüneyim. Sosjopi ile oynadık mı? Hiç hatırlamıyorum. Sosjopi ile oynayalım bir de. Şöyle yapalım. 5 yok, bunda 4 defa sayalım. 1, 2, 3, 4. 4. sıradaki kim? Lou çıktı. Tamam, Kral Lou ile birlikte oynayacağız. Lou çıktı abi bunda da. Bakalım Lou'da ne yapacağız? Hazırı verdik. Diğer arkadaşlarımız da eğer hazırı verirse başlayacağız artık.
Şöyle başlıyoruz, evet. Son bir iki oyun daha oynarız. Ondan sonra da artık yavaş yavaş bitirmeye doğru geliriz. Şuradan şöyle bir gidelim. Bu arada hemen aksesuarına bastı. Abi şunu alalım biz. Tamam, bunu alalım. Tamam, şunu da aldık. Buradaki bir taneyi daha alabilir miyiz? Abi buradaki adam Kaptan Kasırga ile Hasan'ı vurabilirsek ya. Abi burada birileri var. Şöyle bir birileri var ama. Abi size ne aldım ama arkasındaki adam sıkıntı yarattı. Neyse. Sorun değil. 5. olalım. Önemi yok. Şimdi şuradan bir bakalım. Bakalım bakalım. Kimler ne yapıyormuş. Faciada 3 tane var. Bu arada 7 tane var. Kasırga ile Kaptan Kasırga ve Hasan 61'de. Şöyle bir bakalım. Kimler varmış başka etrafta. Facia var yine. Başka şurada. Oo, bu arada hesaplaşma başladı. 11 tane var abi. İnanılmaz. Facia ne yapacak acaba? Abi Piper'la neler oluyor burada? Piper ooo 3 yüklü Piper 11 oo, orada inanılmaz bir şekilde gitti. Edgar ne yapacak acaba? Bu 11'leri alırsa zaten gerçekten efsanevi oynamış olur derken evet, Hasan orada aldı. Hasan'la birlikte oynayalım. Hasan 61 ile oynayalım şimdi. Hemen şöyle bir taraf değiştir diyelim. Hasan 61. Ben de bu arada kimin kaç defa basam? 6 diyelim. 6. sıradakini alalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tera geldi. Tamam. Tera'yı alalım o zaman. Abi Tera da gider mi bilmiyorum ama Tera'yı aldık. Bakalım ne olacak. Abi herkes hazır dedi. Bizim arkadaş hazır demedi. Tamam. Hazır dedik. Başlıyoruz. Hemen şuradan hemen şu bir tanesini alalım abi. Şuradaki bir tane bir tanedir. Sonuç olarak yani tamam. Bu arada AGS aslanına yardım etmeyelim derken şuradan bir tamam onu aldık. Güzel. Bu arada şeye bir bakalım. Kim varmış orada? Şöyle bir Furkan'ı da alalım. Tamam, güzel. Şöyle bir abi sen burada ne yapıyorsun şeyle? Hayır. Hayır, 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 hayır. Orada durma. Orada durma. Hayır. <laughs> Orada durma. Bakalım neyse diğer arkadaşlarımızı izleyelim. Neler yapmışlar. Çok fazla ilerleyemedik bakalım. Sosijopi bu arada adamın içine girdi. <laughs> Sosijopi ama dostluk yoksa diye arkadaşımız 11 tane yükü var tamı tamına. Bakalım ne olacak şimdi. Şöyle bir RDN siyah, o da şu anda gitti derken takım arkadaşı da gitti. İki takım kaldı artık. Şimdi şu tarafa doğru bir bakalım. Kaptan Kasırga ile Sosijopi kaldı. Eğer alırlarsa efsane oynamış olurlar. Çünkü hiç yükleri yok şu anda. 6 tane. Oo, tek aldı Edgar'ı.
Tebrik ediyorum. İlk baş dostluk yoksayla bir oynayalım. Daha sonrasında Aslan'la oynarız. GS Aslan'la oynarız. Şöyle bir taraf değiştir diyelim. Şimdi bunda 2 diyelim abi. Şöyle biraz karşı, şöyle bir şu tarafa doğru gelelim. 2 diyelim abi. 1, 2. Crow çıktı. Tamam, Crow'u da alırız abi. Crow'la oynayalım bir de. Diğer arkadaşımız da Shelly'yi almış bu arada. Şöyle bir hazır diyelim. Bakalım ne oluyor. Yani birisi gitti, tamam. O Leon aldı. Vay, Leon varmış. Güzel. Şimdi şöyle bir hazır diyelim. Diğer arkadaşlarımız da hazır derse zaten başlamış olacağız. Şöyle biraz durduralım bakalım. Evet, başlıyoruz yeni bir oyuna da. Bakalım neler olacak. Bununla Crow'u aldım. Bakalım, Crow aslında çok iyi de yakında falan, yakıncılar falan işimiz zor yakıncılarla. Burada birileri var mı? Aa, burada iki tane yüklü soslu jockey var. Kaç. Kaç abi, kaç kaç. Bu bizi yer. Ben buradan kaçayım abi. Hemen kalkana basayım abi, yoksa bu bizi yiyecek. Kaç kaç. Bak bak bak, GS aslanı buraya doğru geliyor. Kaç kaç kaç. Abi geldi geldi geldi. Kaç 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 kaç. Kim var burada? Bizim adam nerede? Ne yapıyor? Oo, birisini almış orada. Şöyle bir GS aslanını bir vuralım abi. En azından ultimiz de olsun bir taraftan da. Şöyle bir alır mıyız ya? Abi burada çok kişi oldu. Çok kişi oldu. Kaç kaç kaç. Çok kişi oldu abi ya. Çok kişi oldu ya. Çok kişi olduğu zaman elbette birileri yakından daha iyi vurabilir. Bu da sıkıntı yaratıyor haliyle, bakalım. Diğer arkadaşlarımız neymiş? Bakalım, Kral'ın 6 tane var. Oo, Furkan ve Facia'nın 7 ve 9 taneleri var. İnanılmaz. Kral oradan çıkabilirsek, yani kral oradan çıkarsa onunla oynayacağım. Dur bakalım. Oradan çıkabilecek mi? Abi bakalım. Çıktı abi. Kralla oynuyorum abi. Adam ciddi orada alacak mı faciayı? Oo, bir yükü var. Aldı. Aldı ama. Bot kaldı. Bot mu kazanacak yoksa? 8'e 9. Bot ne yapacak Mr. P ile? Aa, olmadı. Olmadı ama. Ama kral gerçekten, kralla oynayacağım. Kral gerçekten orada efsane oynadı. Şu tarafa doğru yapalım. Burada da kaç diyelim? Şu taraflara doğru gelelim. Biraz yukarılara gelelim. Burada da 4 diyelim. 1. 4. sıradakini alalım. 1, 2, 3, 4 tane karıştırdık. 1, 2, 3, 4. Edgar geldi. Tamam, Edgar da güzeldir. Edgar'la oynayacağım. Bakalım bu bölümde çoğu arkadaş Edgar almıştım. Bakalım biz ne yapacağız. Son oyunda birlikteyiz arkadaşlar. Şuradan hemen şunu alacağım. Şuradaki yükü alacağım abi. Kral'la birlikte oynuyoruz.
Şöyle bir hop aldık. Çok güzel. 2 tane olması güzel. Hemen bu arada şeyi de basalım da. Ultimiz dolsun abi ya, doldu. Evet, çok güzel. Bu arada ben buraya atladım ama. Lütfen seni alabilelim. Abi aldık ama adam da aldı ya. İnanılmaz ya. Adam aldık sonra bizi aldı. Vur adamsın. Kral çok iyiydi ama. Hayır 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 hayır. Güzel gittik. Her zaman güzel gittik ama sonunu getiremedik bir türlü. Yani bir savaştayken kill alırken sol yanım diye bir arkadaşımız gelmiş. Bu arada kim var burada? 3 takım kaldı. Oo, Hasan'da 9 tane var. Hasan 61'de tamı tamına 9 tane var. Abi inanılmaz. Güzel güzel güzel. Oo, oradaki adamı vurdu. Kim olduğunu göremedim. Sol yanımın arkadaşı. Aa, bu arada 2 kişi kaldı. 11 tane var. Dur bakalım kim kazanacak? Hasan'ın takımı kazanacak muhtemelen de. Hasan 61'in takımı. Abi burada Piper ne yapıyor abi? Piper alacak mı? Vurursa eğer alabilir dedim ama 3 tane yükü var. Diğer tarafta 5 yüklü var. Abi inanılmaz bir maç oluyor. Bu nasıl bir maç? Facia buradan çıkabilecek mi? Çıkamadı. Bu arada Furkan çıktı derken oradan alır mı? Aldı onu da o.
13'e 3. Aldı mı? Aa, alamadı ama güzel bir denemeydi bence. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Böyle videolar her gün çekiyorum arkadaşlar. Sizler de kulübümüze katılarak yapabilirsiniz. Sizlerle de oynayabilirim. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.